Bir kimse dilinden istiğfarı düşürmezse Allah Teala'nın her darlıktan bir çıkış yolu verir. Her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösterir. Onu ummadığı yerden bir rızık gelir buyuruyor Efendimiz. Yine ayette buyruluyor. Enfal Suresi 30. ayet. Sen aralarında bulunduğun zaman Allah ona umum bir azap indirecek değildir. İkinci eman, kurtuluş, onlar arasında acılıktan sonra seherlerinde istiğfarı kıyamete ümmetime bırakıyorum buyuruyor. Demek ki bu kadar mühim. Kul devamlı gelip giderken yolda ve estağfurullah azim, estağfurullah, sırf seherlerde değil, daima hatalarını, ihmallerini düşünecek, devamlı bir istiğfar halinde olacak. Yine Efendimiz buyuruyor, Rabbimiz her gece dünya semasına tecelli eder. Bu manevi. Tövbe eden yok mu? Onun tövbesini kabul edeyim. İsteyen yok mu? Onun istediğini vereyim. İstiğfar eden yok mu? Onu bağışlayayım.